Merhaba. Ee, yine havaalanı uçak serüvenlerinin bir tanesindeyim. İlk kez İstanbul Havalimanı'ndan uçuyorum. Yeni havalimanı. İlk izlenimimi biraz sonra söyleyeceğim. Bu bölüm e, sevgili Ussal'ın geçen gün yaptığı bir e, tweet. Hatta canlı yayında da biraz bahsettim. Neden Türkiye'den bir Careem çıkmıyor? Neden Türkiye'de e, böyle büyük exitler, işte üç milyar dolar, beş milyar dolarlık exitler olmuyor ile ilgili bir sohbet etmek istiyorum bu bölümde. Konuya geçelim. Önce yeni havaalanından başlayayım. Ee, çok büyük ve gerçekten çok iyi. Şimdi ben eleştirenler arasında yer alan bir kişi olarak ya Atatürk iyiydi, güzeldi. Atatürk'ün herhalde acılarını en çok yaşayan insanlardan bir tanesi de benim. O yüzden e, yani bu havalimanına gelirken dün akşam babamla tartıştık. Dedik ki babam ya oraya gitmek aslında o kadar da uzak değil dedi. Baba dedim dalga mı geçiyorsun? En az bir saat daha fazla sürecek dedim. Dün akşam navigasyonu açtım. Ee, bizim evden yeni havalimanı, yani İstanbul Havalimanı e, kırk dokuz dakika gösteriyordu. Atatürk Havalimanı kırk iki dakika gösteriyordu. Böyle ben bir rezil oldum. Sonra döndüm bu sabah e, böyle bir ulaşımla ilgili bir iki problem yaşamama rağmen bir saatte Anadolu yakası Maltepe'de oturuyorum biliyorsunuz. Maltepe'den yeni havalimanına ulaştım. Ee, içerisi çok iyi. Bir iki tane bu bölümün içerisine içeride çekmeye çalıştığım ara görüntüleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, gelelim esas konuya. Neden Türkiye'den bir Careem çıkmıyor, bir Uber çıkmıyor? Ee, Usta çok güzel bir örnek vermiş. Demiş ki e, Dubai'de İ E T T, Dubai'nin İ E T T'si uygulaması içerisinde Uber çağırabiliyorsun. Uygulaması içerisinde Careem çağırabiliyorsun. Yani ulaşımı böyle bir rekabet ya da rant meselesi yapmaktan çıkartmamız lazım. E, iki gündür inanılmaz zorlanıyorum. Biliyorsunuz ben e, iki buçuk sene önce araba kullanmayı bıraktım İstanbul'da. Her yere Uber'le gidiyorum. Ve iki gündür resmen yaşadığım sefillik başka bir şey değil. İki gündür çok zorlanıyorum. Ee, tekrar beni bu hareket aslında trafiğe geri döndürecek. Yani tekrar bir araba, şirket arabasına, mecburen o arabayla beraber tekrar İstanbul trafiğine bir araç daha arttıracak. Kim bilir benim gibi kaç kişi var. Uber'in bildiğim kadarıyla üç beş bin farklı e, şoförü vardı. İşte taksilerle beraber belki on bine yakın araç trafikteydi. Ve benim gibi belki on binler, yüz binler bu sistemi kullanıyordu. Çok teşekkür ederim. Ee, Türkiye artık hükümeti mi diyeyim, devleti mi diyeyim, politikaları mı diyeyim, e, benim gibi bir adamı da tekrar trafiğe geri sokmak zorunda kaldığınız için. Ee, İstanbul trafiğine çözüm bulalım dediğimiz bir dünyada Uber'i İstanbul'dan mahrum bırakma becerisi her kimse, hepsine teşekkür ediyorum.
Neden Dubai gibi, işte Orta Doğu gibi bir yerden Careem'i çıkarttık, biz de çıkaramadık? Çünkü bizim politikalarımız biraz önce söylediğim gibi çok sağ olsun rant üzerine kurulu. Yani İstanbul'da bir taksi gibi bir uygulama varken belediyenin e-taksi diye teknoloji bir girişime rekabet etmek için bir altyapı kurması, sistem kurmasının anlaşılabilir bir yanı yok. Bunlara devam ettiğimiz sürece biz ne kadar fazla e, girişimlerle beraber çalışmak, girişimlerle beraber iş yapmaktan e, ne diyeyim geri durduğumuz sürece çıkartamayız ya. Çıkartmamız mümkün değil. O yüzden de son dönemde dikkat edin, Türkiye'deki birçok iyi girişim diline doladığı tek bir şey var, yurt dışı. Evet, her zaman ihracat yapmalıyız. Evet, her zaman yurt dışından bir şeyler yapmalıyız. Ama da Türkiye'deki altyapı, Türkiye'deki imkanlar, Türkiye'deki politika Türk girişimlerinin Türkiye'de büyümesinin önündeki en büyük engel. Kimse kusura bakmasın. Önümüzdeki hafta bir çalıştaya katılacağım. Orada da bunu dile getireceğim. E, kamuda bunu, bu konuya destek olabilecek herkes de bunun lobisini, lobiciliğini yapmakla ilgili inanılmaz efor sarf ediyorum. Ama maalesef, maalesef, maalesef çok iyi bir yere gelemedik hala. Bu arada ümidimi hiçbir zaman kaybetmedim. Ben Türkiye'ye çok inanıyorum. Türkiye ekosistemine çok inanıyorum. Beraber Türkiye'de çok iyi işler yapabileceğimize inanıyorum. O yüzden e, hiçbir zaman pes etmemek zorundayız. Her zaman devam etmek zorundayız. Her zaman politika yapanlar, siyaset yapanların önünde girişimlerin, teknoloji girişimlerin özellikle iş yapabileceği ortamı yaratmaları için ne biliyorsak, ne kadar dilimiz dönüyorsa bunları iletmemiz gerekiyor. Bu bölümde bunlardan bahsetmeye çalıştım. Bugün bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum. Gerçekten Türkiye'den neden bir Careem çıkmazı lütfen siz de bize iletin. Çok teşekkürler. Ee, umuyorum e, Türkiye'de çok daha fazla iyi girişimi, iyi startup'ı çıkartma şansımız olacak. E, yorumlarınızı bekliyorum. Bölüm beğendiyseniz lütfen likelayın. Lütfen sosyal medyada paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. E, kısa bir günlük bölüm oldu ama yine beş dakikayı susmadan bulmuşum. E, görüşmek üzere.